Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Temel kavramlar ünitesi bitti. Ünite testlerine devam ediyoruz. yirmi birinci test yani ünite testi üç diyoruz baba. Bismillah. Birinci soru. Helin soldaki hesap makinesinde on beş sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı topluyor. Helin'in kardeşi Selin ise rakamları bilmediği için ablasının başlığı, bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki hesap makinesini basıyor. Selin'in bulduğu sonuç seksen yedi ise Helin'in bulduğu nedir? Şimdi dikkat et. Helin on beş yazıyor. Kardeşi de o aynı yerlere basıyor bilmediği için. Kardeşi ne yazmış olur? yetmiş beş. bir yazdığında o da aynı yere basıyor. beş yazdığında aynı yere basıyor. Sonra kardeşi iki tuşa daha basıyor. İki basamaklı bir sayı elde ediyor. Çünkü iki basamaklı bir sayı için Helin iki tane dokunacak rastgele. Kardeşine ona uygun iki tane dokunacak. Tamam mı? Buraya kadar güzel. Bir sayı elde ediyor. Sonucu makine seksen yedi olarak gösteriyor. O zaman Helin'in dokunduğu, kardeş Selin'in dokunduğu tuş yirmi iki olmalı. Yani şuna pardon on iki olmalı. yetmiş beş, on iki daha seksen yedi. Yani ilk önce buna basmış, sonra buna basmış. Son iki basıma. Helin'in başta on beş yazmıştı. Kardeşi de ona bas-, bakarak on ikiyi tuşlamış. Yani ilk bire bastıysa demek ki Helin ikinci iki basamaklı sayının ilkinde yediyi buluyor. Ee, ikinci basamak olarak ikiye bastığına göre kardeşi ona bakarak basıyor. O demek ki sekize basıyor. Gerçekte Helin demek ki on beşine yetmiş sekizi toplamak istemiş. O zaman sonuçta doksan üç bulur. Bir Ceyhan. Aşağıdaki bütünler birbirine eş parçalara ayrılmıştır diyor. Peki hangisinde, hangi bütünde gösterilen boyalı kısımlar otuz dokuz bölü otuz sekiz bölü doksan beş kesirinden küçük değildir? Burada bir çakallık yapmış, seni uğraştırmış. on dokuza bölü iki, on dokuza bölü beş. O zaman hangisi bundan küçük değildir? Yani ya eşit olacak ya daha büyük olacak. Şimdi bakalım boyalı kısımlara. beş parça var, ikisi dolu. Aha eşittir. Bu olur. Çünkü iki bölü beşe ya eşit olacak ya da daha büyük olacak demiştik. Yani bu olur. Hangisi küçük değildir diyor. Bu e, olacak yani. bir olacak. birin olmadığı şıkları attım. iki. Tamamı beş parça. üçü dolu. E baba bu iki bölü beşten büyük olacaktı. üç bölü beş hayli hayli büyük. iki de olacak. iki olmadığı şıkları da attık. Şimdi geliyoruz üçe. E, güzel. Burada dört parça var. Birisi. Şimdi iki bölü beş ne bu? Büyük mü küçük mü? O zaman paydalarını yirmide eşitleyelim. Bunu beşte eşitlersem beş bölü yirmi. Bunu dörtle eşitlersem sekiz bölü yirmi. Bu bundan büyük veya eşit olacak. Büyük mü? Hayır, daha küçük. Bak beş bölü yirmi sekiz bölü yirmiden daha küçüktür. Olmadı. Hangisi bu şartlara uyar? bir ve iki. iki Denizli. üç. İnceleme sorusu. Dikkat edin. iki bin yirmi iki Milli Savunma Üniversitesi sorusu olarak geliyor bize.
Rakamları birbirinden farklı. üç basamaklı A B, A beş C doğal sayısının beşine bölümünden kalan A. Yani bu sayının beşine bölümünden kalanı bulacaksın. O kalan neyse birle basamağında aynısı bulunmak zorunda. A beş C sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre A artı B. Şimdi bu sayı altı ile tam bölünebildiğine göre ikinin ve üçün katı. Bir defa bu sayıyı yakaladı. A beş C sayısı ikinin bölünebildiğine göre çift bir sayı. Yani bu A beş C sayısı ne olabilir? Sonu ya sıfır olacak, ya iki olacak, ya dört olacak, ya altı olacak, ya da sekiz olacak. Şimdi bu ilk inceleme. Geliyorum ikinci incelememe. İkinci inceleme bölümü inceledim. beşe böleceksin kalan A. E bu sayıyı beşe böldüğümüz sonu sıfır olduğu için beşine bölümünden kalan sıfır. sıfır yazacaksın. iki basamaklı, üç basamaklı sayı olmaz. Bu gitti. beşine bölümünden kalan nedir? Son basamak, basamağa bakarım. ikidir. Başa iki yazarım. Sayım iki yüz elli iki. Ama rakamları birbirinden farklı dedi. Bu da gitti. Şimdi bakıyorum A beş dört sayısının beşine bölümünden kalan bulmak için son basamağa bakılır. Nedir? dört. O zaman bu dört yüz elli dört sayısıdır. Birbirinden farklı demişti. Bu da gitti. beşine bölümünden kalan nedir? Burada bir. Başa yazılır. yüz elli altı. Tamam, bu incelemeyi de geçti. Buna bakalım. beşine bölümünden kalan üçtür. Başa yazılır. üç yüz elli sekiz. Bu ikisi sağladı. Son bir incelemem kaldı. Bu üç ile de tam bölünebilmiyor. Rakamları toplamı üçün katı olacak. Bakarım, toplarım burada arkadaşlar. üç, beş daha sekiz, sekiz daha on altı. üçün katı değil. Bu da gitti. Ama bunları toplarım on iki. Rakamları toplamı üçün katıdır. Her şartta sağladı. O zaman benim A dediğim baştaki sayım ne çıkıyor? Rakamım bir. C ne çıkıyor? altı. Toplamları yedi olarak bulunur. üç Adana. Hemen dörde gelelim. dörde gelelim. Ardışık üç tane tam sayının, doğal sayının tam, toplamı şeklinde yazılabilen sayılara üçlü sayı denir. Buna göre hangileri üçlü sayıdır? Şöyle düşün. Birinci sayımız, ikinci sayımız, üçüncü sayımız. Birinci sayımız x, ikinci sayımız ardışık dediğine göre bir fazlası, üçüncü sayımız onun da bir fazlası. Yani bunun toplamları, e, toplam şeklinde yazılır. Toplarsam üç x artı üç şeklinde yazılabilmeli. Tamam mı? Bakayım bin yetmiş bir sayım yazılabiliyor mu? üç x eşittir bin altmış sekiz. üçün katı mıdır bin altmış sekiz? Rakamlar toplamı üçün katıdır. X bir tam sayı çıkmalı ki burada da tam sayı yazılabildiği görülsün. Ve çıkıyor. bin altmış sekiz rakamları toplamı üçün katı olduğu için üçe bölünür. X tam sayı gelebilir. O zaman bin yetmiş bir olabilir. Bu bir üçlü sayıdır. bir olacak. birin olmadı. Şıkkı attım. ikiye geldim. Peki bu üç x artı üç şeklinde yazılabilecek sayılar bin dört yüz elli üç olabilir mi bu sayı? üç x eşittir bin dört yüz elli. Rakamları toplamı ondur. üçün katı şeklinde yazılamaz. O zaman burada da yazılamaz. iki olmayacak. ikinin olduğu şıkları attım. üçü incelemeye geliyorum. O zaman üç x artı üç şeklinde ardışık sayıların toplamı şeklinde iki bin on dokuz yazılabilir mi? üç x eşittir iki bin on altı, rakamları toplamı dokuzdur. üçün katıdır. O zaman yazılabilir. bir ve üç. dört Denizli.
Yorum yapıyoruz. Yukarıda verilen örüntüye göre P artı N yüz kırk altı olduğuna göre S eksi M artı X değeri nedir? Şimdi dikkat edersen her katı inceleyebilirsin. Bak. Burası hep üçün katları olanlar. Bu da dördün katı olanlar. üç ne biri çarp, üç ne ikiyi çarp, üç ne üçü hep kat numarasıyla sayı üçü çarp. Burada da kat numarasıyla biri çarp. bir ile dördü atıyorum. dört ne? dördü. Hep dört ne çarp. O zaman şimdi geliyorum şu yorumu yapalım. Burası üç K diyelim. Neyi soruyor? P. P'ye bakıyorum. üçün olduğu satırda üç ne çarpılacak? Neyi? Satır numarasıyla çarpıyorduk. X artı iki yine üçü çarp. P'yi verecek. Güzel. Artı bir de neyi hesaplayalım? Ne? dördün olduğu satırda. Burada sıra numarasıyla çarpıyoruz. dört ne x'i? E ikisinin toplamı yüz kırk altıymış. üç x artı altı artı dört x eşittir yüz kırk altı. Düzenleme yaparsak yedi x eşittir yüz kırktan x eşittir yirmi. X yirmi ise bura yirminci satır. Bura yirmi bir, bura yirmi iki. Şimdi geliyoruz. S, M ve X'i bulalım. S neresi? Burada. dördün olduğu satırda. dört ne sıra numarasını çarpıyoruz. dört ne yirmi ikiyi çarptım mı? S seksen sekiz çıktı. Şöyle içeri yazıp görünmez hale getirmeyelim. Buraya yazalım. seksen sekiz. M'yi bulalım. M. üçün olduğu satırda sıra numarasına çarparız. üç ne yirmiyi çarp. M de altmış çıktı. Güzel. Bunu, bunu bulduk. X neydi? X'i zaten yirmi bulmuştuk. Şimdi bak tek tek yazalım. S seksen sekiz eksi M. M'yi ne bulmuştum? altmış burada. Sıra numarasına X demiştik zaten. Onu da yirmi bulduk. Ee, seksen sekizden altmış çıktı mı? yirmi sekiz. yirmi daha ekle. kırk sekiz aranılan cevap olur. beş Ceyhan. Aşağıda çarpma tablosunda işlemlerin sonuçları bir, iki, üç, dört ile gösterilmiş. T harfi tek sayılar, Ç çift sayıları ifade etmektedir. Buna göre bir, iki, üç, dört yerine ne gelmeli arkadaşlar? Yakınlaşalım. Gayet kolay bir soru. Üslü sayılarda tekli çiftli incelenmez. Bir tek kuvvet sıfır olursa o incelenir. O da yok zaten. Kuvvete bakılmaz. iki, üç daha beş. Bu tek bir sayı. Kuvvete bakılmaz. üç eksi bir iki. Çift bir sayı. Kuvvete bakılmaz. yirmi üçten iki çıktı mı yirmi bir. Tek bir sayı. Kuvvete bakılmaz. dörtten altı çıktı mı eksi iki, yani çift bir sayı. Tek ne çi? Teki çarptım mı ne oluyor? Bir yerine yazılır. Tek. Çiftle teki çarptım mı ne oluyor arkadaşlar? Çift. Tekle çifti çarptım mı? Çift. O zaman çiftle çifti çarptım mı? Çift. bir, iki, üç, dört sıralı yaz diyor. Tek, çift, pardon tek, çift, çift, çift. Yani iki tek olacak. Sonra üç tanesi çift olacak. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Güzel. Bakalım soru atladık mı diye bir tereddüt ettim arkadaşlar. Yok, atlamamışız. Güzel. Klasik bir soru. Bundan herhalde iki üç tane örnek çözmüşüzdür. Kaçırmaman lazım. Bir öğrenci birden yirmiye kadar olan sayıların toplamını hesaplamak isterken sayının önündeki artı işaretlerinden birini sadece eksi olarak almış, sonucu iki yüz bulmuş. Bu öğrenci hangi sayının önünde artı işaretini? Şimdi şöyle düşünsen. birden yirmiye kadar olan sayıların toplamı Ee, son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. iki yüz on. Diyelim ki sen buradan üçü çıkardın. O zaman ne olacak? iki yüz yedi. Bak çıkarmak başka. Önüne eksi gelirse üç tane çıkardığında kalmıyorsun. üçlü eksi eksi olarak götürüyorsun. Tamam mı? Bu mantıkla düşüneceksin. Normalde birden ona kadar, yirmiye kadar olan hepsini toplasaydım iki yüz on olacaktı. Hangi sayı? Diyelim x'in önüne eksi koydum. O zaman x'i eksiltmekle kalmadım. iki defa eksiltmiş oldum. Hem çıkardım sonra da eksilttim. Ve sayım iki yüze düşüyormuş. O zaman iki x ondan x eşittir beş. Önüne eksi işareti koyduğum sayım beş olur. yedi Adana. Şöyle uzaklaşalım. Burada biraz şanslı sayıyı görmek lazım. Bir en doğal sayısının şanslı bir sayı olup olmadığını belirlemek için şu yöntem kullanılır. Toplamları bu n sayısına eşit olan pozitif tam sayı grubu oluşturulur. Ardışık falan demiyor. Her bir grup için gruptaki sayıların çarpmaya göre tersleri bulunur ve bulunan sayılar toplanır. Bu toplam herhangi bir grup için, yani atıyorum on sayısına e, eşit olan toplamlar çok bulabilirsin. dokuz artı bir, sekiz artı bir artı bir, üç artı dört artı üç gibi. Bu grupların herhangi biri için tek tek terimlerini terslerini alıp toplarsan bire eşit oluyorsa bu doğal sayı şanslı bir sayıdır. Şimdi geliyorum hangisi şanslı olabilir? Şimdi dokuz için grup oluşturabiliriz. Mesela ne olabilir? üç, üç ve üçün toplamı değil mi? Evet. Bunların takla atmışlarının toplamını bak güzel görebilmen lazım. bire veriyor mu? Evet bak üç bölü üçten bir. Aha bir tane bile bir bulursan zaten şanslı oluyordu. O zaman ne diyoruz? Adana. Tablomu da hazırlamışım ha. dokuz. Şöyle yapalım. Aşağıda yeterince uzun dört çubuktan oluşan bir abaküs verilmiştir. Abaküs test sırasıyla birinci çubuğa iki adet, ikinci çubuğa dört adet ve benzer biçimde diğer çubuklara numarasının iki katı kadar boncuk takılıyor. Böylelikle birinci numara birinci tur tamamlanıyor. Numarasının birinci turda mesela buna iki tane, bunu dört, bunu altı, buna sekiz tane. İkinci tura başa dönülüp birinci çubuğa on, on iki diye devam ediyor. on, on iki, on dört, on altı yine başa dönülüyor. on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört diye. Peki her tur sonunda dördüncü tamam, tamam böyle devam ediyor. onuncu turun sonunda dördüncü çubuktaki toplam boncuk sayısı ne olur? Şimdi onuncu tur. onuncu turda da dört tane bölüm oluşturuyor. Dikkat edersen buraya hep sekizin katı bak. sekiz, sekiz. Tur sayısına çarpıyorsun. sekiz ne bir? sekiz ne iki? O zaman sekiz ne ondan burası seksen. Öyle değil mi? Evet. Geriye doğru gidiyor arkadaşlar. Böyle iki iki artıyor. Geriye doğru da iki iki gider. yetmiş sekiz, yetmiş altı, yetmiş dört diye gelebilirsin. Güzel. Dördüncü çubukta bak başta sekiz tane takıldı. İkinci turda on altı, üçüncü turda yirmi dört tane geldi nokta nokta. En son turda seksen tane takıldı. Şurayı da kapatayım müsaadenizle. E toplamlarını bul diyor. sekiz parantezinde bir artı nokta nokta ondur. Şimdi sekizi yazdım. birden ona kadar olan sayıların toplamı son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. sekizi ikiye böl dört. dört ile on biri çarp kırk dört. on ile de çarptım mı toplam dört yüz kırk boncuk olduğu görünür. dokuz Edirne.
Diyorum, hemen onuncu soruya yol alıyorum. Zor olmayan bir soru, kaçırma. X pozitif bir gerçel sayıdır. Negatif olursa çünkü olay baştan başa, baştan sona değişiyor. Aşağıda Aliye, Beyza, Bengü ve Vildan isimli dört öğrenci için aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre bu dört arkadaşın hangilerinin bulduğu sonuç almış. Şimdi aynıdır diyor. Şimdi X'e bakıyorum. X'i beş ile çarpmıştır. E bulduğu sayı beş x'tir. X sayısını dikkat et sıfır virgül ikiye bölmüş. Şimdi dikkat et sıfır virgül iki iki bölü ondur. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. on x'in yarısı beş x'tir. Aha, diğerlerini incelemeye gerek, gerek kalmadı. Hangi arkadaşlar aynı sonucu bulur demiştik. A, Aliye ve Beyza olacak. on Adana. on bir. Yorum yapabilmeyi bilmen lazım baba. Şöyle yapalım. Aşağıdaki panoda dört tane lamba bulunmaktadır. Güzel. Panodaki lambalarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sarı lamba iki dakikada bir yanıp sönüyor. Mavi lamba üç dakikada bir, pembe lamba dört dakikada bir, yeşil lamba da beş dakikada bir yanıp sönüyor. Lambaların hepsi aynı anda yanıp söndükten altı dakika sonra böyle bir görüntü oluşuyor. E altı dakika ikinin katı olan dakikalarda sarı yanacak, yanıyor doğal olarak. üçün katı olanlarda yanacak, yanıyor. altı dakika dördün katı olmadığı için yanmaz. beşin katı olmadığı için yanmaz. Peki güzel. Yani şöyle iki dakikada bir, üç dakikada, dört dakikada, beş dakikada bir diye yazalım ki aşağıda bakacağız tek tek. Peki yüz elli dakika sonra ne olur diyor. Bak şöyle güzel temizleyelim şurayı. Heh. yüz elli ikinin katı olduğu için sarı yanacak. Yanmayan kısımları attım. üçün katı olduğu için mavi de yanacak. Mavi zaten üçünde de yanıyor. Ee, dördün katı mıdır? Hayır. dördün katı olsaydı şurada pembe yanması lazımdı. yüz elli dördün katı olmadığı için yanmayacak pembe bak. Yanmaması lazım. Gitti. E beşin katıysa buraya yanacak. Yeşil yanacak. E beşin katı yanıyor. Gördün mü? Tek şık sağlıyor zaten Bursa. Ne oldu? Bu testin canını okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.